Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestancam Sokağı'ndan Yöre Mobilya'nın Bebekler Şehri Hal'ın önünden ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Şöyle nergizlerimiz mis kokulu arkadaşlar. Şöyle lilyumumuz var. Kırmızısı, turuncusu var. Bu küçük boyu. Ay bismillah. Sıfır aşağı. Yerim. Bu da büyük boyu arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Bu altı yüz. Şöyle simbidumlarımız var. Pardon, dembidumlarımız var. Pembesi var. Şöyle kırmızısı, beyazı var. Bunlar dokuz yüz arkadaşlar. Şöyle tek dal like'ın şöyle göstereyim. Şu şekilde. İnşallah. Bunlar var arkadaşlar. yedi yüz elli. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Çok güzel. dört yüz elli, dört yüz elli arkadaşlar. Şöyle var beş yüz arkadaşlar. Şöyle şu tek dalımız yedi yüz elli. Şu beyaz olan. Bunlar çift dal arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Like'ın hepsi bunlar ithal. dokuz yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Muhteşem. Hepsi birbirinden güzel. Bu gösterdiğim e, bu çift dallısı arkadaşlar. Galalarımız beş yüz. Kamelyalarımız üç yüz. Mankilerimiz üç yüz. Kratonlarımız iki yüz elli. Birkinlerimiz var üç yüz elli arkadaşlar. Burada sinek kapanlarımız var. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar var üç yüz. Böyle sümbüllerimiz var. Çok güzel kokulu. yetmiş beş. Marantalarımız var. üç yüz. dört yüz elli. dört yüz elli. Kalançolarımız var. Şöyle yetmiş beş arkadaşlar.
Şuraya böyle alıvereceğim.
Şöyle gösterelim.
Ama işte onu her gün yapmak lazım.
Gül begonyalarımız var. Zamyalarımız yeşiller var. dört yüz elli siyahlarımız var. Spatelerimiz var. üç yüz elli. Şöyle özel telimiz. Bunlar yedi yüz elli arkadaşlar. yedi yüz elli bunlar. Burada deve tabanlarımız var efendim. üç yüz elli. Devesiyemiz var. Şu şekilde yedi yüz şunlar var. sekiz yüz elli. Yukalarımız var. dokuz yüz efendim. <clears throat> Solanumumuz var. Şöyle göstereyim üç yüz. Çan çiçeklerimizin beyazı var, pembesi var, moru var. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Açelyalarımız ithal. Büyük boy. Şöyle göstereyim.
Heyecan geliyor.
Şöyle özel Türk havuçluklarımız var. üç yüz elli. Nergislerimiz iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim açılmışını. Çeşme, pardon, bodrum papatyaları yüz seksen. Yılbaşılarımız iki yüz. Kalançolarımız yüz elli efendim. Beyazı var. Burada sarısı var, kırmızısı var. Fuşyası ve turuncusu var. Şöyle beyaz orta, ortancamız var. Mavi ortancamız var. Çok güzel arkadaşlar. Kamelyanız var. Şöyle duvar çiçeğimiz var. dört yüz doksan lira. Burada cam güzelin beyaz katmerlisi var. Şöyle katmerlisi var. üç tane kaldı. Bu tomurcuk. Renk belli değil. Gardenyalarımız var. iki yüz elli. Çant, hanım çantası var. yüz seksen. Şakayıklarımız iki yüz arkadaşlar. Beyazı, kırmızısı, şöyle moru, sarısı renklerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Güllerimiz iki yüz elli. Şöyle renklerini göstereyim. Bu böyle pembenin bir farklı tonu. Bu böyle e, somon rengi gibi. Kırmızı var, sarı var. Şöyle göstereyim efendim. Mavişlerimiz var iki yüz elli. on bir aylarımız var. Kırmızı aylarımız. Bunlar iki yüz elli. Şöyle gösterelim. Burada antaryumlarımız dört yüz elli. Büyük boy antaryumlarımız var. Bunlar dokuz yüz arkadaşlar. Yeni boy. Minyonumuz var. altı yüz. Şöyle büyük tropimiz var. sekiz yüz. Şöyle göstereyim efendim. Bu birinci tezgahımız. Çok güzel. Yağmur da yağıyor. İnşallah bereketli bir pazarımız olur. Şöyle göstereyim efendim. Celverilerimiz var. Şöyle gösterelim. Antalya'nın siyahımız var. Özel tür deve tabanımız var. Monsteramız var. Çok güzel arkadaşlar. Muhteşem. bir, iki, üç, dört, beş, beş yaprak. Bunda kaç yaprak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaprak var arkadaşlar. Burada şöyle gösterelim. Madagaskar Yasemin, iç mekan Yaseminleri ithaldir. Şöyle bu altı yüz arkadaşlar. Bol tomurcuklu. Simbidiumumuz bir adet kaldı. Çok güzel.
üç alana beş kampanya.
Aynen şöyle. iki bin beş yüz arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane kaldı.
Şevke parası mı istiyorsun?
Şöyle gösterelim.
Şevke parası mı istiyorsun?
üç yüz efendim. Deve tabanlarımız var.
Ondan
Evet, astritlerimiz iki yüz yetmiş beş gösterelim.
ya alacağım.
Şu şekilde.
Ben
Burada çına, e, yıldız sardunyamız var. Kırmızısı var.
yirmi beş liralık bir şey verdim.
Pardon, evet, yıldız sardunya kırmızı var.
Hayat bir şey kendinin geçmişsin.
Beyazı var. Sihirbaz sardunyalarımızın şöyle uçuk açık beyazlısı var.
Bereketli bol Şevke parası.
Şöyle.
Tabii. Çıkmaz.
Sihirbaz sardunyamızın yine turuncusu
Aynen.
Oğlum senin yaşında da ben pazarcıyım Şenol.
var.
Doğrudur.
Burası hepsi özel tür arkadaşlar.
Onu konuşuyorduk burada.
Burada da yine çınar sardunyamızın iki rengi var.
Sana hangisinden vereyim?
Evet, burada da dekoratif sardunyalarımızın iki renk var. Bunların pembe, şöyle göstereyim. Biri pembe, biri kırmızı ama hangi kırmızı, hangisi pembe? Şu anda ne desem yalan. Çınar begonyalarımızın Ankara var. Çınar begonyamız var. iki yüz elli.
Dün geldik ya.
Evet, star çiçeğimiz var. Üç köklü ithal yine.
Kırılırsa
Şöyle kılıçlarımız var.
İyi.
Aslan pençemiz var efendim. Sıkasımız var. Şöyle. Bodur limonlar, pardon, bodur mandalinalarımız var. İthal. Çok tatlı.
Dün toplanmışlar.
Bunlar. Yedi verendir. Arkalarında gelir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada ruj çiçeğimiz var. Bir adet var.
Kilo basar.
Şöyle. Burada da yine ahtapotlarımız var. Sarı çiçek açıyorlar. Tesbih çiçeklerimiz var.
Kilo ya.
Bunlar iki yüz elli. Böyle panjurumuz var. üç yüz seksen. Mum çiçeklerimiz var. Şöyle özel tür hepsi bunlar. iki yüz elli arkadaşlar.
Gerek yok yani.
üç yüz. Şöyle göstereyim. üç yüz, iki yüz elli. Bunlar da şöyle göstereyim. Aşılarımız var. Burada yine bunlar üç yüz arkadaşlar.
O para girdi çıkıyor.
Güneş gücü saksıda kaktüs ve sukulentlerimiz altmış arkadaşlar.
Üstün dövme sevmiyor.
Şimdi böyle ikinci tezgahımızı bitirdik.
Bahçede
Şuradan başlayalım şuradan.
Çıkıyorlar.
çıkıyorlar.
Ama çıkaran da çok güzel olmadı ya.
Şöyle siklamenlerimiz var.
O da yani ince ince ufak ufak. Onu bayağı e, şöyle
Çok güzeller.
yerden alacaksın.
Hepsi birbirinden güzel.
Açacaksın. Toprağın altında.
Siklamenlerimiz.
Toprak da onu bayağı tortulacaksın böyle.
Burada da sardunyalarımız var. Dik sardunyamız bodur.
Tortulmazsan o dağılmaz.
Şu rengi var.
Kabartacağım.
Bunlar iki yüz arkadaşlar.
Kabartacaksın tabii. Kabartınca yayılacak.
Şekilde.
Yumuşak toprak değil mi?
He, o gözden var ya.
Bütün kargoları yarın çıkaracağım arkadaşlar.
O göz, göz var o göz.
Bilginiz olsun. Somon rengi.
Gözlerden çıkar.
Ya toprağın altını yer
Ee, kargolarımı yarın inşallah sabah erkenden hazırlayıp yarın sabah kargoyu teslim edeceğim.
Yok o kadar yüksek. Yani sert yere giremiyor. Zor ya onlardan toprak şey değil ya. Bak tünel yapıyorlar.
Şimdilikten söyleyeyim şöyle.
Onu ayağı tünel yapıyorlar.
Şu rengi. Bunlar iki yüz arkadaşlar.
Mesela e, bir karış şu kadar olan toprağın altına gidiyorlar.
Burada şöyle sakız sardunyanın
Ondan sonra bayağı dolduruyorlar onu. Toprak dolduruyorlar.
var.
Dolduruyorlar. Ondan sonra dolduruyorlar.
Kelebek canlımlarımız var. iki yüz elli.
Suyu yanlardan alıyor.
Şöyle gösterelim.
Yayılmasında
Onlar potasyum gübre veriyorlar. Potasyum.
Benjaminlerimiz var. bin lira. Paçila para ağaçlarımız var.
Ama işler. Sağ ol.
Şu şekilde
Nasıl baklayıcı?
Sizler işler
altı yüz elli. Dün işim yoktu. Sonradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar altı yüz elli.
Hadi gübresi istiyor.
Staliçemiz tomurcukta şu anda bir, iki, iki tane çiçeğini veriyor şu an. İthal bin beş yüz. Begonvillerimiz var arkadaşlar. Bunlar dört yüz. Turuncumuz var. Pembemiz var. Şu anda gözüken. Bir de orada koyu biberimiz var. Kumkatlarımız var efendim. Koferalarımız iki yüz elli. Yılbaşılarımız yedi yüz. Ağaç menimiz var. iki yüz elli. Ee, burada kırmızı sandalyemiz var. iki yüz elli. Beş buçukluk saksıda pardon, e, kasalı, kasadaki fidelerimiz şu anda elli. Artık yorgunluktan kaldı iyiydi. Ve hava şartlarında salıda çok ıslandım arkadaşlar. Biraz durup duracağım gibi. Şu şekilde. Burada yerli bodur limonumuz var. Bu da beş yüz arkadaşlar. Yörük gelinlerimiz, bahar dallarımız. Bunlar meyve veren kırmızılar ilk simgesi. Bunlar üç yüz elli. Benjamin'imiz var iki yüz elli. Şöyle gösterelim. Kral tacımız. Apritün çinçanımız var üç yüz, iki yüz elli. Japon biberimiz üç yüz elli. Süsidemiz var. Melisalarımız var üç yüz elli. Karpuzumuz var iki yüz elli efendim. Günaydın. Günaydın. Burada kekiğimiz var. Lavantamız var iki yüz elli. Fırçamız var. Burada full yaseminimiz var. Arap yaseminimiz var. Çarkıfeleğimiz var efendim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle yağmur gibi bereketli bir ömrünüz, yağmur gibi bereketli bir gününüz olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Ama hayvan gibi de su var sanki. Su yok. Bir su yok. Eğer şu anda mesela benim oturduğum yerin altına da benim dedem var orada da.